Hocam bir işim olursa kurbanda 2 tane koç keseceğim diye niyet ettim demiş bir arkadaşımız. Bu konuda fiziki koç mu almalıyım yoksa yurt dışında böyle küçük baş kurban hisseleri oluyor hocam. Onlardan kestirsem de adak niyetim kabul olur mu diye sormuş.
Olur da yurt dışındaki yani yapması bir kaçamak oluyor.
2000 lira falanmış hocam yurt dışında.
Tamam. Anlıyorum. 2000 lira da. Şimdi sen o nezri yaparken burada keseceğim diye niyet ettin büyük ihtimalle. Şimdi pahalı geldi diye yurt dışında <laughs> keseyim diyorsun. Bu bir kaçamak oluyor. Düşürür belki üzerinden ama hille-i şer'iye grubuna girecek bu yani. Nasıl niyet ettiysen ona göre. Sen niyet ederken yurt dışındaki kurban keseceğim dersen o. Ama yok buradaki kurban keseceğim niyetiyle söylediysen nasıl niyet ettiysen ona göre hareket etmen gerekir.
Hocam kurşun döktürmek caiz midir diye sorumuz var ama.
Bilmiyorum. Yani Osmanlı'dan kalma bir şeyse kitabı yeri vardır. Ama biz okumadık öyle bir şey. Nazardan korunmak için bazı şeyler olabiliyor. Mesela gözleri çekmek için kitaplarımızda bu var mesela. Güzel bir evin bir köşesine işte hayvan kemiği asarlar. Eve baktığı zaman insan o ne güzel derken o hayvan kemiğini gördüm birden hoşlanmaz. O nazarı kırar. Tamam mı? İşte çocuklar çok tatlı olduğu zaman eskiler burnuna böyle bir karalık sürün diye söyler. Neden girdiği zaman o ne tatlı derken o karalık hemen o nazarı kırma hasebinden hani bir şeye dayanıyorsa bilemem. Kitapta okumuşluğum yok. Ama nazarı kırmak için bu tarz şeyler var. Ama şimdi bakıyorum hani şu anki kullanım biraz <laughs> saçma geliyor. Yani şu anki kullanım aslından her varsa eğer bir aslı aslından çıkmış gibi yani hani kurşunu döküyor ondan sonra bakıyor aa neler var neler burada falcı gibi. Yani bunların pek uygun olduğunu söyleyemeyeceğiz din İslam'ı.
Hocam laikliği savunan bir kadınla evlenir mi diye sormuş hocam.
Şimdi bu laikliği daha önceden açıkladık ya, bu laiklik kardeşim ne demek?
Danışmış.
Ne demek? Bunu bilmek lazım yani. Bir de bu kız işte nerede büyüdü? Bunları ele almak lazım. Şimdi biz laikiz diyen bir ailede büyümüş bu kız. Laikliğin ne olduğunu bilmeden büyümüş. Ama babası böyle diye de buna yapışmış. Ben laikim, ben laikim diyor. Tamam abi, namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor, dine bağlı. Tamam mı? Sadece babası laikiz dedi diye, babam dedi diye tutmuş. Hani bunun bir ziyanı olmaz ama ben laikim. Ne demek laikim? İşte ben istersem kapanırım, istemezsem kapanmam. İşte beni kimse zorlayamaz falan, böyle içersem içerim. Hani bu şekilde bir algısı varsa ki dine uymuyor bunların hiçbirisi. O zaman evlenemezsin tabii ki. Yani bu laikimi açmak lazım. Öyle sadece laikim demekle hüküm verilmez yani. Algısına bakın. Algısında dini İslam'a aykırı ve dinden çıkartıcı şeyler varsa o zaman olmaz tabii ki. Olmaz tabii ki derken şöyle söylüyorum. Hani onu dine getirme imkanı yoksa olmaz. Onu öğretirsin, bak bunlar yanlış, sen bunları söylüyorsun ama bunlar dinden çıkartır. Ha öyle mi deyip de kız düzeliyorsa o zaman sorun yok yani.
Hocam son olarak gümüş ve altın ticareti yaparken taksit yapılması dinen caiz mi?
Değil diyebiliyoruz. Vadeli ödemek de caiz değil. Peşin almak gerekiyor. Uygun olan bu. Onların değerleri çıkabilir sonra. Karşısındaki paranın değeri düşebiliyor. Tam karşılık bulmaz yani. Onun için peşin almak lazım. Mümkün mertebe böyle.